Hamza Başkanım, öncelikle hem geçmiş olsun hem hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Cuma akşamı neler yaşandı?
Cuma akşamı 21.30'a kadar camimizde faaliyetler devam ettikten sonra 21.40 sularında saldırgan şahıs camimizin içerisine girerek özellikle ısıtma cihazının bulunduğu yeri tespit edip akabinde yine kapıyı açıp gazeteleri poşetin içerisine koyarak onu da ısıtma cihazının orada bulunan oluğun içerisine koyup yaktıktan sonra camimizin tırnak içerisinde alev almasıyla birlikte bizim de 21.50 sularında intikal ettikten sonra fark etmemizle beraber hemen emniyet güçlerini bu noktada haberdar ettik. Saldırganın, failin yakalandığına dair emniyet güçlerinin ifadelerini aldıktan sonra saat 7, sabah 7 gibi camimizden ayrılmış olduk.
Evet, bugün de bir anlamlı bir buluşma var burada.
Evet.
Üyelerinizle berabersiniz.
Aynen öyle. Biz bugün Anadolu Camii'mizin 50. yıl programını tertip ediyoruz. Buraya özellikle uzaktan yakından gelen kardeşlerimize biz teşekkür ediyoruz. Rabbim inşallah birlikteliğimizi daim eylesin. Biz açıkçası saldırının şüphesi olarak 50. yıl çalışmamızı ve külliye çalışmamızı düşünüyorduk. Fakat şahsın daha sonrasında Müslüman olduğu ortaya çıktı. Yine de biz çalışmalarımıza kaldığımız yerden hiç ara vermeden devam edeceğiz. Korkmuyoruz. Böyle saldırılar bizi yıldıramaz. Buradaki kalabalık da zaten bunun işareti diye düşünüyorum. Rabbim inşallah bizlere birlik beraberlik versin. Böylesi saldırılar bizi yıldırmasın. İşte gördüğünüz gibi burada da yeni külliyemizin de aynı zamanda tanıtımını yapıyoruz. Çünkü biz kendi yerimize maalesef yetmiyoruz. 270 talebemizle, takriben 500 üyemizle Dortmund Anadolu Camii'nde hizmet vermekteyiz. Ve kadın erkek, genç yaşlı demeden her türlü bu noktada çalışmalarımız devam ediyor. Bunun da özellikle ilelebet olabilmesi için böylesi anlamlı programın tertip edilmesi gerekiyordu. Bu vesileyle de 50. yıl programımızı burada icra etmiş olduk. Katıldığınız için de biz özellikle sizlere teşekkür ederiz.
Peki biz teşekkür ederiz. İzleyicilerimize külliyenin adresini verebilir misiniz?
Külliyemizin adresi inşallah Burgweg 56 ile 58 arasında olacak. Tabi inşallah faizsiz ve noter üzerinde 3 milyon 900 bin euro gibi bir meblağ 3 taksitle anlaştık. İlk ödememiz 3. ayın 31'inde 1.3 milyon euro civarında olacak. Ve bunu ödedikten sonra 4. ayın 1 itibariyle yeni mekanımızı en azından anahtarlarını alıp bazı çalışmalarımızı oraya intikal etmesini sağlayacağız. İnşallah da bütün bu süreçler Yani Bauamt süreçleri vesaire bunlar tamamladıktan sonra ve resmi müsaadeler geldikten sonra da bütün çalışmalarımızı oraya peyderpey aktarmış olacağız. Ama ilk etapta 1 Nisan bizim için bu noktada çok önemli diye ifade edebilirim. İnşallah da orada hayır çarşımızı ve aileler günümüzü inşallah orada yapacağız. Oraya da sizleri inşallah vakti geldiğinde davet ederiz.
Bağış yapmak isteyenlerse nasıl ulaşabilirler?
Bize bağışlarını camimize gelerek Schäferstraße 19 adresinde henüz daha devam etmekteyiz çalışmalarımıza. Oraya girebilirler. Onun dışında PayPal, Stripe veya IBAN ile ulaştırmaları mümkün. Biz burada IBAN'ın daha ehemmiyetli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü diğer mecralarda onların uyguladığı stratejiler yönünde bir kesinti oluyor. Dolayısıyla bizlerin yanına gelip eğer ulaştırırlarsa veya IBAN ile atarlarsa bu konuda kayıp en azından asgariye, hatta hiçe indirilmiş olur. Bunu da burada sizlere ifade etmiş olalım.
Peki külliyede neler olacak? Kısaca onu da söyleyebilir misiniz?
Külliyede inşallah bunu da burada söylemekte fayda var. Faizsiz ve noterle tasdik edilmiş bir şekilde anlaşma sağlandı. Dolayısıyla arada hiçbir banka yok. Biz bu çalışmaları yaparken özellikle dinimizin bize hassasiyet gösterdiği noktalara ihtimam gösteriyoruz. Bu vesileyle de yeni külliyemizde kurumsallaşmış çalışmaları artık aktif hale getireceğiz. Anadolu Camii'nin tarihinde her zaman toplumun ve Müslümanların ihtiyaçlarına cevap veren bir unsur var. Bu bizi en fazla noktada güçlendiren ve özellikle de çalışmalarımızı daha farklı bir boyuta taşıyan bir yapı. Bundan dolayı inşallah orada eğitim merkezimizle, süpermarketimizle, restoranımızla, yine üniversite öğrencileri yurt ve kütüphanesiyle, spor merkeziyle, oyun parkıyla, camisiyle, lokalleriyle, yani tam teşekküllü bir külliye halinde oluşmasını arzu ediyoruz. Tabii imkan dahilinde eğer belediye de müsaade ederse yaşlarla alakalı yaşlar yurdu çalışmasında ilhak etmek istiyoruz. Fakat bunların hepsi dediğimiz gibi belediyenin bize vereceği onay ve müsaadelerden sonra olacaktır. İnşallah onların da bize bu noktada zorluk çıkarmayacağını da ümit ediyoruz.
Tekrardan geçmiş olsun diliyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Nice 50 seneleri uzun.
İnşallah.